şey istiyorum. Kitap da almak istiyorum. Ha. Onun için oraya ineceğiz bu akşam. E, e, anladım. Tamam yavrum. Tamam. Görüşürüz. Hadi Görüşmek tamam. üzere. Şelale Hanımları He. dondurma yemeğe götürüyoruz. Teşekkür ederiz. Buyurun. Kapılarınızı kapatın. Ben üstüme hiçbir şey almadım. Gerek. Ben... Evet. Yapacak bir şey yok artık. Evet. Hoş geldiniz. Bir basınç oldu. Aydın öyle yüzümüzü kırmızı yapma. Ha. Kim dedi? <laughs> Sevmiyorum öyle. E, filtreler <laughs> biraz yapıyor. Çok rüzgarlı Çok da. Iyi. Aslında bizim iyi bile Orası şey. O tarafa gitmiyoruz. Böyle dümdüz mağaza falan yok anne burada. <laughs> kalmayın. <laughs> Çok rüzgar dondurma yenmez. <laughs> ha Çay için. Ha, senin çay Şarap mı içeceğim?